Biraz da yorulduk konuşmaktan da <laughs> çok fazla uzatmak istemiyorum. Ben Rizeli bir ailenin Zeytin'de doğmuş büyümüş bir ferdiyim. Cumhuriyet Halk Partili bir aile. İki dönem Zeytinburnu'nda Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Üyeliği görevini yaptım. 2019'da bitti. Bu dönemde milletvekili aday adayı oldum. Süreçte milletvekili listelerimiz belli oldu ve Soner Özimer arkadaşım, uzun yıllardır tanıdığım, güvendiğim ve çok sevdiğim arkadaşım listelerde oldu. Ben de onun peşine takıldım. Onu ve diğer milletvekillerimizi mecliste çoğunluk sağlayabilecek şekilde meclise göndermek adına hep beraber bir çalışmanın içerisinde olacağız. Burada da çalışıyoruz ve bu çalışmalar 14'üne kadar. İşte o bütün bu çalışmaların meyvesini 14'ünde alacağız. O 14'ünde iki tane oy kullanacağız. Biri Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu, onu Türkiye Cumhuriyeti'nin 13. Cumhurbaşkanı yapacağız. Diğeri de milletvekili listelerimiz. Hangi listeler? Altı oklu Cumhuriyet Halk Partisi listeleri. Bizler de çevremize de o listelerin altına mühürünü vurup seçimlerden galibiyetle çıkacağımıza inanıyorum. Ve önümüzde biliyorsunuz 3 tane bayram var. Ramazan Bayramı, 1 Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramı, Ulusal Egemenliğimizi kutlayacağımız 23 Nisan Çocuk Bayramı. Sonrasında ne var? 15 Mayıs Demokrasi Bayramı var. Özgürlük Bayramı var. Geleceğimizin bayramı var. Saygılar, sevgiler. Hepiniz sağ olun, var olun. Teşekkür ediyorum.